Dostlar, dürüst olmak gerekirse Türkiye'de artık şakasız kıyameti yaşadığımızı falan düşünüyorum. Ekonomi, hayat koşulları ve maalesef her gün yaşanan cinayetlerin ardından aklıma ciddi anlamda Türkiye'yi betimleyebilecek bir kelime artık gelmemeye başladı. O yüzden diyorum zaten kıyameti yaşadığımızı düşünüyorum diye. Bildiğiniz gibi bu kanalda yaklaşık 10 gün öncesinde Zehra Kınık denilen şahısla ilgili bir tane video paylaşmıştım. Kendisinin 17 yaşındaki Batın adlı bir çocuğa çarparak hayatını aldığını, ardından da eski Kızılay Başkanı'nın kızı olduğunu, bu kazanın ardından hiçbir şekilde ceza almadığını ve üstüne üstlük savunma olarak da ben değil o bana çarptı dediğini, hatta farklı bir duruşmasında da ben çarptığımda öldü, hastanede öldü gibi iğrenç cümlelerini konuşmuştuk. Yapmış olduğum bu videonun ardından dün de Ezgi Alya Yiğit'in 2022'de scooter sürerken ehliyetsiz ve hız sınırını aşan, sonucunda ise Ezgi Alya Yiğit'in hayatını elinden aldığı iddia edilen Osman Sarı. Ancak paylaştığım bu iki videonun ardından dün öyle bir haber karşıma çıktı ki gerçekten de son 10 günde medyada tam olarak kıyametin yaşandığını fark ettim. Bugün de zaten bu konu hakkında konuşmak istiyorum. Kübra Sofioğlu. Kendisi henüz 17 yaşındaydı. Kayapınar Fen Lisesi 12. sınıf öğrencisiydi. Üniversite sınavına hazırlanıyordu. Yani gelecek planları vardı. Ancak 6 Mayıs 2025'te Diyarbakır'ın Mahabad Bulvarı'nda arkadaşlarıyla buluşmak için yola çıkmıştı. Maalesef o yoldan geri dönemedi. Çünkü Kübra karşıdan karşıya geçerken 16 yaşındaki bir çocuk. Evet, çocuk ama yasalara göre çocuk. Ama direksiyondaysa tam bir katile dönüşen çocuk. Çünkü ehliyetsiz, alkollü ve kiralık bir araç kullanıyordu. İddialara göre 180 km hızla şehir içinde makas atarak ilerliyordu. O hızda, o kontrolsüzlükte Kübra'nın karşısına çıktı. Bir saniyede çarpışma, bir saniyede hayat bitti. Ancak mesele sadece burada bitmiyor. Çünkü Türkiye'de bildiğiniz gibi adalet sadece zenginler ve bağlantılılar için var. Yaşanan bu kazanın ardından da bu sefer Osman Sarı olayındaki gibi bir yaşanmamış. İddialara göre failin ailesi çocuklarını korumak için Kübra'nın ailesine yüklü miktarda para teklif etmişler. Yani kapatalım, çözelim demişler. Kısacası hayatını kaybetmiş bir genç kızın, hayalleri ise elinden alınmış bir ailenin karşısına para koydular. Ancak öğrendiğim kadarıyla Kübra'nın ailesi bunu reddetti. Adalet istediler. Ve işte tam burada bir kez daha her birinizin desteğine ihtiyacım var. Dün bildiğiniz gibi Ezgi için adalet etiketiyle sosyal medyada ses duyurmaya çalışmıştık. Hala da Ezgi için sesimizi duyurmaya devam edeceğiz. Ancak Kübra için adalet etiketiyle de bir kere daha her birinizden destek istiyorum. Çünkü maalesef, maalesef başka bir çaremiz yok. Kübra'nın yaşamış olduğu olayla ilgili sosyal medyada çok fazla araştırma yaptım. Acaba bu fail tam olarak kim diye. Sonrasında da kendisinin sınıf arkadaşları bana sosyal medyadan ulaştılar. Ve kendilerinin söylediğine göre bu 16 yaşındaki failin babası malum partinin milletvekiliymiş. Yani dostlar, iddialar doğruysa bir kez daha torpilli bir katil var ortada. Dediğim gibi çok fazla araştırmak istedim ancak failin ismi şu anda yasal olarak gizli. Ancak Kübra'nın ismi ise herkesin bildiği bir yas. Ama dediğim gibi bu hikaye sadece Kübra ile sınırlı değil. Çünkü Türkiye'de adaletin sadece zenginler ve bağlantılar için olduğunu gösteren başka örnekler de var. Tıpkı Osman ve Zehra gibi. Zaten bu kişilerle alakalı video yapmıştım ancak bu videoda bir kere daha bunları hatırlatmak istiyorum. Osman Sarı, 2022'de Gaziantep'te ehliyetsiz, hız sınırını aşan bir genç. Scooter kullanan Ezgi Ali Yiğit'in hayatını aldı. Kim bu Osman Sarı diyecekler varsa Nizip Belediye Başkanı'nın yeğeni Gaziantep Ticaret Borsası Başkanı'nın da oğlu. Adalet mi? Yok. Ceza mı? Yok. Çünkü ailesi güçlü. Çünkü bu ülkede bağlantıların varsa adalet seninle. Ve sahneye birçoğunuzun tanıdığı o isim geliyor. Zehra Kınık. Eski Kızılay Başkanı Kerem Kınık'ın kızı. Geçtiğimiz sene 17 yaşındaki Batın Barlas Çeki'ye çarptı. Hayatını aldı. Ardından da ben değil o bana çarptı dedi. Hatta üstüne üstlük hastanede öldü diyerek de sorumluluğunu reddetti. Ve Zehra da ceza almadı. Çünkü ortada büyük bir soyad vardı. Kısacası yine kapatmaya çalıştılar. Yine muhtemelen bir yerlerde bunu parayla çözmeye kalktılar. Dostlar o yüzden de Kübra, Ezgi, Batın onlar sadece birer isim değiller. Onlar aslında bu ülkenin adaletin kimlere işlediğini anlatan birer semboller. Ve bizlere de şu anda yapabilecek tek bir şey düştü. Kübra için adalet, Ezgi için adalet, Batın için adalet etiketlerini sosyal medyanın her bir noktasına yaymalıyız. Çünkü başka çaremiz yok. Kübra'nın mesela arkadaşlarıyla görüştüm. Kendisinin epey fazla zeki olduğunu söylediler. Hatta epey fazla hayalleri varmış. Bunları sürekli arkadaşlarıyla paylaşıyormuş. Ama şimdi mezar taşına ismini yazdılar. Evet, bakıldığı zaman adalet sistemi diyorlar ama bu sistemin kime göre, neye göre adalet sağladığı gayet ortada. Hatta gelin az önce vermiş olduğum örneklere istinaden şöyle bir adaleti kısaca sorgulayalım. Osman Sarı mesela. Gerçekten kendisi için adalet sağlandı mı? Bu çocuk yüzünden Ezgi'nin ailesi yıllardır perişan halde. Zehra için adalet sağlandı mı? Hayır. Aksine dedi ki o bana çarptı. Araştırdığım kadarıyla ehliyetine el bile konulmadı. O yüzden evet, günün sonunda bir adalet var ancak bu adalet parası ve soyadı olana var. Ama gel gelelim Kübra'nın, Ezgi'nin, Batı'nın ailesi ne yaptı? Adalet aradılar ve aramaya da devam ediyorlar. Ancak karşılarına ya bir soyad çıktı ya tehdit ya da çocukları için bir fiyat biçildi. Hadi bu işi parayla çözelim. Şikayetinizi geri çekeceksiniz. Oğlunuzu biz öldürmedik dediler. Her birinize soruyorum. Bu videoyu özellikle izleyeceklerini de tahmin edebiliyorum. Onların hayalleri, Kübra'nın, Ezgi'nin, Batı'nın hayalleri, onların hayatı o paralarla veya tehditlerle geri gelecekler mi? Buradan adaleti kendi amelleri için kullanan karaktersizlere şunu söylüyorum. Eğer mezarın içinde Kübra, Ezgi, Batın değil de Zehra, Osman veya bu 16 yaşındaki çocuk olsaydı işte o zaman Kübra, Ezgi ve Batın diğerleri gibi dışarıda olmazdı. Onlar bu sefer içeride olurdu. O yüzden diyorum zaten burada mesele sadece Kübra değil diye. O yüzden diyorum burada mesele sadece Ezgi değil veya Batın değil diye. Asıl mesele şu. Bu ülkede sıradan bir insanın adalet araması neredeyse artık tamamıyla bir hayal olmuş durumda. Çünkü eğer paran yoksa, eğer bir bağlantın yoksa bu ülkenin adaleti senin kapını çalmıyor veya evinin önünden bile geçmiyor. Ancak bu çocukları geri getiremesek de onların kaderini değiştirmek tamamen bizim elimizde. Dediğim gibi sosyal medyada Kübra, Batın ve Ezgi için adalet arayışına çıkın. Etiket paylaşın. Gerekirse videolar yapın. Çünkü bu bir sadece etiket değil. Bu bir haykırış. Biliyorsunuz daha öncesinde de görmüştük. Şeyden bahsediyorum. Bir olduğumuzda neler yapabildiğimizden. Zaten atalarımız da boşa söylememiş. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. O yüzden tekrardan söylüyorum ve her birinizden özel olarak rica ediyorum. Ben daha fazla böyle haber görmek istemiyorum. Ve bu yüzden Kübra'nın ismini, Ezgi'nin ismini, Batı'nın ismini veya bu sistemin kurbanı olan herkesin ismini her yere yazabilirsiniz. Çünkü onlar bir sayı değiller, birer hayatlar, birer hayaller. Ve dostlar unutmayın, adalet dediğimiz şey sustukça değil, haykırdıkça gelir. Paylaşmış olduğum bu videoları izlediğinizde belki kızıyorsunuz, belki üzülüyorsunuz. Ancak ne olursa olsun sessiz kalmayın. Ve en önemlisi şunu unutmayın. Bir gün bu adaletsizlik sizin ya da sevdiklerinizin kapısını çalabilir.